Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Metehan ile birlikte dikkat oyunu oynayacağız. Eğlenceli bir dikkat oyunumuz var.
Evet. Çılgın bosu verin.
Çılgın bir poz verdi Metehan size. Evet, başlayalım mı anneciğim?
Başlayalım.
Şimdi bana dört tane renk seç anneciğim. Dört tane renk.
Hmm. Yeşil, kırmızı ve beyaz
Yeşil, kırmızı, o beyaz mı? Bak bakalım.
diye siyah, mavi.
Siyah, mavi. Tamam, o zaman mavi şuraya alalım. Sana biraz yaklaştıralım. Evet, sen alabilirsin anneciğim. Evet, şimdi dört tane rengimiz kaldı değil mi annem?
Evet.
E, oyunumuzu anlatmak ister misin? Hatırlıyor musun?
Diktat oyunu.
Dikkat oyunu. Hı hı.
Mesela siz kırmızı değil, eğer kırmızı basarsanız yanılıyorsunuz, yanıyorsunuz, oyundan çıkıyorsunuz.
Yanıyoruz. Evet. Evet, ben mavi dediğimde sen farklı bir renge dokunacaksın. Eğer maviye dokunursan yanlış oluyorsun. Değil mi aşkım?
Hı hı. Ben bu oyunda çok iyiyimdir.
Tamam, başlayalım mı? Tamam.
Başlayalım, başlayalım.
Tamam, hadi bakalım, göreceğiz. Evet, başlıyoruz. Hmm, biraz hızlı yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Kırmızı. Yeşil.
Yeşil yok ki burada.
<laughs> Var. Bak bakalım, yok mu?
Ay yeşil.
Var. Hadi hızlı. Siyah. Mavi. Siyah. <laughs> Yeşil. İki elinde kullanabilirsin anneciğim.
Yeşil yok.
Yeşil var orada önünde. Siyah. Mavi. Hadi devam et. Devam et. Siyah. Kırmızı. Yeşil. Siyah. İki, iki tane birden söyleyeceğim. Biraz hızlandıralım. Ya da bir tanesini alıyorum. Siyahı alıyorum, tamam mı? Anlaştık mı?
Anne ama ben siyah, siyahı hiç yapmamışsın. Koysanıza.
Tamam, siyah koyalım babası. Başka bir renk alalım. Hangisini alalım? Sen seç o zaman.
Hmm. Orada beyaz var mı beyaz?
Hayır hayır. Buradan içinden azaltacağız. Seç bir tanesini, hangisini alalım?
Şunu alalım. Onu çok yaptım.
Maviyi alalım. Tamam. Şimdi yine başlıyoruz. Tamam mı? Hazır mısın?
Ama bir yer daha alalım.
Hayır hayır. Gitgide azaltıyoruz.
Tamam.
Black.
Black.
Hangisiydi? Siyah.
Evet.
Red.
Kırmızı. Black. Green.
Gri.
Green. Yeşil. Kırmızı. <laughs> Yandı. <laughs> Evet, bu şekilde oyunumuz devam ediyor, değil mi Metehan?
Evet.
Evet, arkadaşlara bir şey söylemek ister misin?
Kanalımıza sonunda abone olmayı unutmayın.
Evet, teşekkürler. Hoşça kalın.
Biz bu videonun sonuna getireceğiz.
Tamam, evet, devam edeceğiz biz.